Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü ihtiyacımız var. Gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Fenerbahçe'nin gündeminde neler var. Öncelikle şunlardan bahsetmek istiyorum. Galibiyet alışkanlığı elde eden ve rekorları alt üst eden Fenerbahçe'de kırılmadık rekor bırakmadığından rahatlıkla bahsedebiliriz. Peş peşe yaşanan sakatlıklar Fenerbahçe'yi transfere zorlamaya başladı. Özellikle stoper bölgesinde iki Brezilyalı isim öne çıkmış durumda. Dzeko, İrfan Can ve Szymański ligde 21 gole ulaştı. Geçemedikleri tek takım, yani bütün takımların atmış olduğu golleri egale etti. Sadece Adana Demirspor'u geçemedi. Onların da 22 golü bulunuyor. Ve ayrıca Fenerbahçe Süper Lig'de tarihinde, yani Süper Lig tarihinde en fazla galibiyete ulaşan takım oldu. 1030 galibiyeti bulunuyor. İkinci sırada Galatasaray geliyor. Becao'nun sakatlığı ve Fred'in sakatlığı var. İki isim de Trabzonspor karşılaşmasında forma giyemeyecek ve bu karşılaşma cumartesi günü oynanacak. Bu bilgiyi de vereyim. Fenerbahçe'nin Trabzonspor karşılaşmasına stoper hattında Samet ve Oosterwolde ile çıkacağı bilgisine ulaştık. Nazar mı değdi diyebilirsiniz. Evet, nazar değdi arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bu kadar iyi gidişi tabii ki bir yerlerde artık sakatlıklar bekleniliyordu. Ve Fred ve Becao ki iki 11'in değişmez elemanıydı. İkisi de talihsiz sakattı ama Fenerbahçe kendi kadro derinliği içerisinde bunları çözebilecek olan kadroya sahip olduğundan söz edebiliriz. Ve transfer yapılacak mı? İsmail Hoca'ya soruldu. Ucu açık cevabı verdi. Yani transferi kapatmadı. Fenerbahçe hani bu gidişatını devre arasından sonra da sürdürebilmek adına tabii ki transfer yapacak. İki isim ön plana çıktı. Artı bir de 6 numara takviyesi planlıyor. Devre arasından sonra Alexander Djiku şu anda sakat biliyorsunuz ve Gana milli takımına da gidecek. Yani sakatlığın düzelmesinin ardından Gana milli takımıyla beraber Afrika kupalarına mücadele edecek olması tabii onun yokluğunda da Fenerbahçe'yi stoper hattında transfere zorluyor desek yeridir. İşin doğrusu Serdar Aziz sakat, Becao sakat, Djiku sakat derken Fenerbahçe'de kaçınılmaz bir hani 6 numara hep diyorduk ama şimdi buna bir de stoper eklendi diyebiliriz. 19 maç 9 gol 2 asistle oynayan Szymański'yi Barcelona'da takibe aldı ve iddia o ki, bu da Polonya basın iddiası, Szymański 30 milyon avroya Barcelona yolunu tutacak ama ne zaman? Sezon sonu tutacak zaten devre arası. Fenerbahçe oynattığı hiçbir futbolcusunu satmayacağından bahsetmiştik. Zaten kapısını çalanlar oluyor. Sadece Szymański için mi? Hayır. Birçok oyuncusu için çalanlar oluyor ama şu anda kafada sadece şampiyonluk yattığından dolayı bu gidişatı bozmamak adına, ki bozarsa da hata etmiş olur, Devre arası hiçbir futbolcusunu, oynayan futbolcusunu bırakmayacak. Ve sezon başına şöyle bir gelmek istiyorum. Bakın Fenerbahçe sezon başı hangi yıldızlarla birlikte anıldı, hangi yıldızların peşine düşüp kaptırdı. Kimlere kaptırdı? Araplara kaptırdı. Parayla tabii ki baş edilmiyor. Oradaki sermaye oldukça fazla. Ve Fenerbahçe yaz transfer döneminde mesela Yannick Carrasco'yu Al Shabab'a kaptırdı. Bunları Arap basını servis ediyor. Ve ötesinde Sadio Mane Al Nassr'a gitti. Roberto Firmino, Musa Barrow, Toko Ekambi gibi oyuncuları Arap piyasasına kaptırdı. Kaptırdı da demeyelim. Yani o piyasayla zaten mücadele edebilmek oldukça zor. Para onlarda olduğundan dolayı. Şimdi gelelim Fenerbahçe'nin hani rekorları alt üst etmesini ediyor. Bu alışkanlığı edindi. Taraftarlarını mutlu ediyor. Bu detaylara fazla takılmayalım. 6 numara eksikliğinde hani gerçi orada da İsmail Yüksek'in yükselen bir değeri var. Oyuncu da şu anda 3 Alman takımın radarına takılmış durumda. Ama diğer taraftan kaçınılmaz transferler söz konusu olacak. 6 numarayla ilgili Fenerbahçe'nin kafasında Libyalı futbolcu Musrati'nin olduğundan zaten bahsetmiştim ve devre arası bu transferi bitirmek istiyor. Kendisini bir dönem Beşiktaş'ta forma giyen Ganalı futbolcu Atiba'ya da benzettiğimi ifade etmiştim. Fakat burada çok önemli bir futbolcu Fenerbahçe'nin listesine girdi ve araştırıyor. Bu transferi yapabilirse sağlam bir transfer daha yapmış olacağından söz edebilirim. Kim bu futbolcu? Aslında sizlere iki Brezilyalı futbolcudan haber vereceğim. İkisi de birbirinden kıymetli. Biri şu anda Rusya'da futbol oynuyor. CSKA Moskova'da William Rocha gelmek istiyor. Gelmek istemesinin sebebi de belli. Rusya'da savaş ortam var ve oyuncu oradan uzaklaşmak istiyor. Aslında Fenerbahçe'nin onun önüne yazdığı bir başka önemli isim var. Bu isim sezon başında Beşiktaş'ın gündemine gelmişti fakat transferini gerçekleştirememişti. Başını taştan taşa vuruyor desek yeridir siyah beyazlı ekip için. Şimdi 49 maçta 5 gol 2 asistle oynayan bir isimden bahsediyorum ve Fenerbahçe onun şartlarını araştırmaya geçti. Şu anda diz bağı iltihabı var ve 4 maçta kaçırdı. Brezilya milli takımına da davet edilen bir isim olduğundan bahsedeyim. Kimden bahsediyorum? Güncel piyasa değeri 7 milyon euro olan Nino'dan bahsediyorum. Ve 31 Aralık 2024 tarihinde de sözleşmesi bitecek. Fluminense'de oynuyor. 49 maçta 5 gol 2 asistle oynadı. Golcü bir isim, golcü bir stoper olduğundan da bahsedelim. Yalnız burada şundan bahsedeyim. Oyuncu gerçekten kaliteli bir isim. Yani aldığınız zaman Brezilyalı bir stoper, hani iki stoper olur mu zannetmiyorum ama tek stoper tabii ki o isimle Nino olursa harika olur. Fenerbahçe dediğim gibi sakatlığını araştırmaya geçti ve kısa süre sonra da sözleşmesi biteceğinden dolayı, yani bir yıllık bir süreci var.
Ve bu 7 milyon euronun altında bir rakamla transfer edebilecek olduğu bir isim. Yani turnayı gözünden vurmuş olacağından bahsedebilirim. Şimdi dediğim gibi sezon başı birkaç takımın listesine girdi. Özellikle Beşiktaş'ın listesindeydi. Beşiktaş'ın çok uğraşıp alamadığı bir futbolcu. Fenerbahçe bu konularda oldukça atik davranıyor ve başarabiliyor transferleri. Nokta olduğundan zaten bahsediyoruz ve bunun faydasını da görüyor. Şimdi bu isimlerden bir tanesi de Nino. Ama sakatlık konusuna baktığınız zaman diz bağı iltihaplanması var. Ne yırtık var, ne çürük var, ne kırık var. Şimdi devre arasına girilirken mutlaka takviye yapmasına yapacak ama Afrikalı futbolcular üzerinde durmuyor. Bunun temel sebebi de Afrika kupalarının oynanacak olması. Şimdi aldığı oyuncu 8 hafta oynamadığını düşünürseniz bir anlam ifade etmeyecek. Hızlı bir şekilde ihtiyacı olduğundan dolayı alıp cuk diye oturtup oynatabilecek olduğu bir ismin olması gerekiyor ve bu isim de Nino olarak en başta duruyor. Şimdi Nino Fenerbahçe'nin stoper listesindeki en baştaki isim. Bunu Brezilya basını servis ediyor ve bizler de takip ediyoruz. Dediğim gibi geçen yaz transferinden beri Süper Lig'de büyük takımların bu oyuncunun üzerinde durmamasına anlam verememiştim. Sadece Beşiktaş durdu dediğim üzere, fakat o da transferini gerçekleştiremedi. Tabii ki Fenerbahçe gerçekleştiremeyecek anlamına gelmiyor. İkinci etapta William Rocha var ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin stoper hattındaki önceliği Nino ve bu transferin Kanarya'ya hayat vereceği kanısındayım, düşüncesindeyim ve Fenerbahçe şu an itibariyle bu transfer için kollarını sıvadığını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.